Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi askeri alana çok yaklaştık. Askeri alana gidiyoruz. Başlayalım. Şu an ölümsüzlük açtım ki onca aradan sonra ölmeyelim. Alabilelim jeti. Şimdi haritadan baktığımızda çok yakında. Biz uçalım. Uçarak gidelim. Oo. Arkadaşlar resmen dibimizde şu anlık. Sizi sıkmamak adına zaten arkadaşlar yolun birazını gittim. Tekrar başladık. Şimdi vardık sayılır. Haritadan gözüküyor. Görüyorsunuz. Vardık. Tamam. Şimdi de girişi bulalım. Aa, askeri helikopter orada. Ben direkt bununla vurayım onu. Patlatamadık. Kaçtı. Vuralım, vuralım, vuralım. Direkt o bize... Ne var orada? Arkadaşlar burada bir şey var. O benim dikkatimi bozuyor. Oyunda neye odaklandığımı. Hop, yeni bir silahla <laughs> tekrar. Buraya girelim. Bum diye. Allah. Arkadaşlar buradayız şu an. Helikopterini oradan görebiliyorsunuz zaten burada. Silah sıkmayalım, hemen bulamasınlar bizi hemen. Şöyle jetlerini bulalım. Biz jetler neredeydi? Jetler böyle ilerlerdeydi. Buralarda değil. Orada tank mı var? Bir bakalım. Allah. Tanka bakacağım. Yok, çalıymış. Jet kalktı. Jetler demek ki buradan geliyor. Jet, çünkü bu jet buradan kalktı arkadaşlar.
Ocak.
Buradan jete doğru gidelim.
Ocak. Ocak. Ocak.
Şu an askeri alandayız gördüğünüz üzere. Bizi hala fark etmediler kostüm giydiğimizde. Hala bizi normal olarak sanıyorlar. Aa, tamam. Burada da jet vardı. Evet, hatırladığım yerde jet duruyor. En azından 2-3 kere deneme hakkımız var bunu. Bizi patlatabilirler. Patlatma olasılıkları %80 falan.
Uçup kaçalım. Allah. Oh. Atla atla atla. Hemen patladık. Bu uçaklar nerede ya o havadaki? Onu böyle bir patlatasım var. Allah, silah çıkardık mı sıkıyorlar. Nereden sıkıyorsunuz? Buradan mı sıkıyorsunuz? Allah Allah. Orada askeri alan araçlar var. Koş koş koş. Bir tane daha jet alalım buradan. Burada bir tane jet varmış. Bunu da kaçmaya çalışalım onunla da. Kaçamazsak şurada ileride bir tane daha var, onu da deneyeceğiz. Ve şuradakini tekrar deneyeceğiz. Tank var bu sefer de. Tank direkt patlatacağım. Zaten kanat koptu. Oğlum. Allah! Ulan füze geliyor. Adam sen gel lan. O helikopteri patlatacağım arkadaşlar ben. Hızlı çıktı ha. Vuramıyor. Vurdurtmuyor. Ben vurdum bunu. Oğlum bir gidin lan. Amma şeymiş arkadaşlar. Her yerden geliyorlar. Kaç. Şuradaki jeti Allah'tan koruma altına almamışlar. Oğlum sizi patlatırım bak. Vallahi çok ileri gitti. Birkaç dakikalık dikkatlerini çekti arkadaşlar o. İndiğim an patladım. <laughs> M416'yı takmadılar. M416'yı takmadılar arkadaşlar. Jetimizi kaçırdık gerçekten. Jetimizi kaçırdık. Şimdilik çok iyi oldu. Zaten jeti kaçıracaktık ve zor bir şeydi. Patlama olasılıklarımız vardı. Bay bay arkadaşlar. Kısadan videoyu bitirelim. Tekrar söylüyorum, like atın, abone olun. Görüşürüz.